Daha dün gibi hatırlıyorum. Yaşadığımız günler ne kadar zordu.
Bak şimdiki gençlere. Onlar bambaşka şeyler yaşıyorlar.
Ama biz bunları yaşayamadık.
Her şey ne kadar değişmiş. Oysa biz nelerle zaman kaybettik. Şimdiki gençler dünyanın öbür yarısına ulaşıyorlar. Dünyayı kucaklıyorlar. <laughs>
Bir de bizim zamanımızı düşün. O boykotları, mitingleri, kavgaları. Doğru dürüst derse bile giremezdik.
Evet. Fikirlerimizi tartışarak değil, kavga ederek savunurduk. <laughs> Hepsi ne kadar sağlıklı, ne kadar hareketli. Galiba bu gençler bizden daha şanslı.
Umarım bu şanslarını iyi kullanırlar. Bizim yaptığımız hataları asla tekrarlamazlar.
Unutmayın, bu ülkenin geleceği Türk gençliğinin avuçlarının içinde. Onlar ne kadar sağlıklı ve huzurlu yetişirse Türkiye o kadar aydınlık ve huzur içinde yaşayacak.